Selamun aleyküm kankalarım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Farm yapan herkesi ilgilendiren efsane bir bölüm ile karşınızdayım. Geçmişten günümüze Knight Online'da birçok bug vardı. Bunların birçoğu düzeltildi, birçoğunu temizlediler ama günümüzde hala devam eden bug'lar olduğu söyleniyor. Tabii ki de bu bug'ların arasında beni ilgilendiren sadece bir tanesi vardı. O da DC Flash bug'u arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda bir takipçim DC Flash ile alakalı bir şeylerden bahsetti. Eğer flashları çok hızlı şekilde peş peşe 10 tane basarsak bazen bug'a girebiliyormuş. Ama flashları tek tek basarsak, örneğin bir tane bastık, parıltı geçince tekrar bastık. Yani bu şekilde ilerlersek, 10 tane bu şekilde basarsak ortadan kalkıyormuş arkadaşlar. Ben de biraz araştırma yaptım. Birkaç yerde bu bug'tan bahsedilmiş. Ama ben şahsen bunun hurafe olduğuna inanıyorum. Kesinlikle öyle bir şey yoktur. Sizlerin de bu durum hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum dostlar. Yorumlara lütfen belirtin. Yani ben bu bug olaylarına falan çok inanmıyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi hemen denemeye geldim. Neden Gargoyle slotunu tercih ettim arkadaşlar? Bu slot MD atıyor. Ayrıca BES atıyor ve çöp falan atıyor. Çöpleri falan hiç karıştırmayacağım. Sadece MD ve BES'leri değerlendireceğiz. Ben şu an flashlarımı hızlı hızlı bastım zaten. Seri seri 10 tane bastım. 2 saatin sonunda kaç tane MD ve BES almışız ona bakacağız. Ondan sonra ikinci turda da bir relok atacağım. Tekrar geri geleceğim. Bu sefer flashları yavaş yavaş basacağım. Bir tane basacağım. Ardından tekrar basacağım. Yani böyle ufak ufak basacağım. 2 saatte bu şekilde farm atacağım kankalar. Bakalım aradaki farkı görelim. Eğer gerçekten bu flash bug'u doğruysa gerçekten böyle çok çarpıcı bir şey olur. Yani farm olayında bir çığır açmış oluruz herhalde. Neyse dostlar, ben bazı yerleri biraz ilerleteceğim. Hızlandıracağım. Aralarda böyle drop geldikçe kayda girerim. Ya da ekstra bir durum oldukça gene kayda girerim kankalar. Görüşürüz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk MD'mizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım devamı gelir. Hem güzel bir farm geçirmiş oluruz. Hem de bu DC Flash bug'unu test etmiş olacağım. Yani asıl amacımız flashları test etmek. Bug var mı yok mu? Ama tabii güzel de drop alırsak hayır demem yani. Bir taşla iki kuş vurmuş oluruz. Bayağı güzel olur yani. Henüz preste doğru düzgün bir drop gitmedi. Hatta hiçbir şey gitmedi diyebilirim. Bana şöyle iki tane çöp geldi. Bir tane de MD geldi. Bir 15 dakika falan olmuş. Yani 15 dakikada da bir tane MD gelsin artık yani.
Şöyle bir tane de bes ver kardeşime. Hadi bakayım. Hadi aslanım benim. Kankalar bow'ları tamir için hammer kullanmayacağım. 3 tane bow'um var. Artı 9 Iron Bow yandı. Şimdi artı 7 Iron Bow'a geçtim. Bu da yandıktan sonra bir tane yamuk bow'um var. Onunla devam edeceğim. Yamuk bow da yanınca hemen bir town'a gideceğim. RPR yapacağız. Hem de bir bakalım bakalım X görevimiz var mıymış. Belki benim yok ama Priest'in X görevi olabilir. Görev varsa hazır onu da alalım. Aradan çıksın. Priest'i de level kasmam gerekiyor. Onun da birkaç tane skillini açmam lazım. Yani 80 falan yaparsam güzel olur. Neyse görüşürüz dostlar. Ben buraları tekrar ilerleteceğim. Dostlar bir tane daha MD aldık. İki tane MD almış olduk. Güzel. Yani şu an sanırım bir 35 dakika falan oldu galiba. OBS'ten bakalım. Evet 35 dakika olmuş arkadaşlar. 35 dakikada iki tane MD bence az. Araya şöyle bir tane best sıkıştırması gerekiyordu kesin ama olmadı. Manam bitmiş. Şöyle bir mana tazeleyelim hemen. 2-3 tane alsak şimdilik iş görür. Evet kankalar, beklenen drop da geldi. Bir tane besimizi de aldık. İlk besi de aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım devamı gelir. Şimdilik farm güzel gidiyor. Bakalım. Tam 35 dakika olmuş arkadaşlar. 35 dakikada iki tane MD, bir tane de BES aldık. Bakalım inşallah güzel geçer farmımız. Yani DC flashları seri seri bastığımız şekil buydu. Tabii ikinci turda yavaş yavaş basacağız. Bakalım ikinci tur nasıl geçecek. Ben de çok merak ediyorum. Yani DC Flash ile alakalı bir bug varsa ya bu var ya bütün Knight Online camiasını ilgilendiren bir şey. Yani YouTube'da bununla alakalı bir içerik bulamadım. Google'da biraz araştırma yaptım. Farklı farklı forumlarda falan çok gezindim. Yani saçma sapan yorumlar gelmiş açılan konulara. İlginç yani. Tabii onlar ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemeyiz. Tabii eski konular bunlar. Yeni şeyler de değil yani. Günümüzde hala devam edip etmediği belli değil tabii. Hoppa bir tane daha bes aldık lan. Güzel. Bak kaç dakika? 1,5 dakika sonra bir tane daha bes aldık. İyi. Yani 35. dakikada bir tane bes geldi. 36,5 olduğu zaman bir tane daha bes aldık. Güzel gidiyor. Yani ben zaten inanmıyordum böyle bir bug'un olduğuna.
Tabi belli olmaz yani, bir de flashları yavaş bastığımızda dropları eğer gerçekten böyle bir bug varsa, şu an ben de bug'a girdiysem bu da bug'lu hali ise bu bile güzel. Bir de bugsuz halini test edeceğiz birazdan. Oha yok artık, ne oluyor lan? Oğlum bir tane daha bes aldık ya. Bakayım. Bak 1 dakika geçti. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 3,5 dakika içerisinde 3 tane bes aldım. Vallahi şu an çok şaşkınım yani. Gerçekten bug'lu hali ise bugsuz halini hiç düşünemiyorum ya. Ulan sizin hayatınız bug olmuş, iyi mi? Yani 38 dakika içerisinde 3 tane bes, 2 tane de MD almış olduk. Güzel. Bence güzel gidiyor. Şimdilik iyi yani. Dostlar bir tane de prestime bes gitti. Hemen şuradan şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane de bes gitti prestime. Yani toplam 4 tane bes almış olduk. Bakalım ne kadar olmuş dakikamız. 58 dakika olmuş. Güzel. Prestin TS'sini de bastık. Farm'a devam. O bow'um da yanmış arkadaşlar. Hemen artı 9 Iron Bow'a geçelim. Şimdi turboya bağladım. Kospu açtım. Hadi bakalım. Silah güçlü oldu mu yaratık da güzel düşüyor yani. Daha seri oluyor farm. Keşke birden fazla güzel yüksek bow'um olsa mesela. Artı 9 Iron Bow. Artı 7'ler yerine artı 8 falan olsaydı güzel olurdu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün bow'larım yandı. Şu an tam 1,5 saat olmuş arkadaşlar. Farm'a daha fazla devam etmeyeceğim. Tam 1,5 saatte sonlandırıyorum arkadaşlar. Normalde 2 saat demiştik ama 1,5 saatte sonlandıracağım. Çünkü hem yorucu oluyor hem de 2 saat 2 saat yaparsak hem farm çok uzayacak. O yüzden gerek yok. Burada sonlandırıyorum farmımı. Bence 1,5 saatte yeterince drop aldık. Şimdi ben hemen seriden bir relok atıp geleceğim arkadaşlar. Şu üstümü de bir ayarlayayım. Böyle üstüme de okumu aldım. Hemen bir relok atıp geliyorum.
Kankalar şöyle bir tane MD, bir tane de BES gitti. Tamam, droplarımızı da aldık. Şu çöpleri hemen paketliyorum dostlar. Yani toplamda 1,5 saatte 5 tane BES, 4 tane MD almış olduk. Bence güzel. Bence 1,5 saat için gayet güzel bir farm geçirdik. Şimdi kankalar ne demiştik? DC flashları yavaş basacaktık değil mi? Bir tane bastım. Parıltı geçti. Bir tane daha basacağım. Parıltı geçti. Bir tane daha basıyorum. Bir tane daha bastım. Bir tane daha bastım. Kankalar gördüğünüz gibi flashların hepsini tek tek yavaş yavaş bastım. Sindire sindire bastım. Şimdi 1,5 saat bu şekilde farm atacağım. Bakalım gerçekten bu flash bug'u var mı yok mu? Hep birlikte görmüş olacağız. Ben olacağını sanmıyorum ama en azından denemiş oluruz. Yani aklımızda kalacağına deneyelim, bir şey olmaz. Evet, ilk MD'miz geldi gördüğünüz gibi. Tabi preste gitti arkadaşlar. İlk MD'mizi aldık. Bakalım bu ikinci turda kaç tane MD alacağız? Hep birlikte göreceğiz. Bence DC flashların seri basılmış hali daha iyi gibi geldi bana. Yani bayağı güzel bir farm attık ilk 1,5 saat. 5 tane BES, 4 tane MD bence çok iyiydi. Bayağı iyiydi hem de. Dostlar şu an tam yarım saatimiz doldu. Gördüğünüz gibi prestin üstünde bir tane MD, bir tane de BES vardı arkadaşlar. Toplam yarım saatte 2 tane drop aldık. Yani bana kalırsa söylenenin tam aksine DC flashları hızlı bastığımız zaman çok daha güzel drop geliyor. Tabi bu benim fikrim. Şu an attığımız farmdan ben bunu gördüm arkadaşlar. Yani DC flashları yavaş bastıktan sonra bir drop azaldı. Çöp bile atmıyor yani farkındaysanız. Yani bu da demek oluyor ki tamamen bu söylentiler safsatadan ibaret. Tamamen aslı olmayan bir şey. Eğer bana bu DC flash bug'unu söyleyen arkadaş bu videoyu izlerse lütfen yoruma gelsin. Videoyu da görürse inşallah izler yani. Kendisinin bu videoyu izlemesini çok istiyorum. Çünkü o gece yayındayken bana sürekli relok at işte testini yapalım falan deyip durdu. Yani ben de üşendiğim için relok atmamıştım açıkçası. Yani nasip bu zamanaymış. Aradan 2 hafta geçti arkadaşlar. 2 hafta sonra anca bu videoyu hazırlama fırsatı buldum. Yani iyi ki de relok atıp da zaman kaybı yaşatmamışım kendime. Çünkü böyle bir şeyin olmayacağını biliyordum ama yani içime doğmuş yani. İyi ki de zaman kaybı yaşatmadım kendime. Yani arkadaşlar neymiş? Bir daha DC Premium'lu farm atarken flashları hızlı basıyormuşuz. Yavaş basarsak kesinlikle bug'a giriyormuş. Çünkü gördüğünüz gibi drop atmıyor bana şu an. Drop kesildi. Bildiğin kesildi abi. Bakalım bir saat daha bu slottayım. Ne olacak hep birlikte göreceğiz.
Dostlar bana bir tane BES geldi. Press'te de bir tane MD gitti. Yani tek kutudan iki tane drop almış oldum. Tabi farmın da bir 10 dakikası kaldı arkadaşlar. Bir 10 dakika daha farm atalım. Hem sizlere güzel bir Z raporu çıkaracağım. Hem de DC Flash bugu diye bir şey var mı yok mu onu görmüş olacağız. Evet dostlar, bu kestiğim yaratık son olacak. Şimdi bunu hemen kestikten sonra bir tomla gidelim. Şimdi dostlar prestin üstünde de biraz çöp var. Tamam, onları alacağım. Bir tane MD, bir tane de bus mu ne var galiba, bir şey var. Onları da hemen alalım. Ondan sonra bir hesap kitap işine geçelim. Ha, bir tane MD varmış dostlar. Çöpleri falan da vereyim. Çöpler de kalmasın üstümüzde. Şimdi kankalar hemen ben çöpleri bir satalım. Slota ilk geldiğimde üzerimde sanırım 9M para vardı. Dostlar bütün çöplerimi sattım. Toplamda 3 saat gargoyle farmı yapmış olduk. İlk 1,5 saati DC flashları seri seri basmıştım. Hemen şöyle göstereyim. Toplam 4 tane MD aldık. 5 tane de BES aldık arkadaşlar. İlk 1,5 saatten seri basılı halde. Daha sonra relok attım. İkinci 1,5 saat için DC flashları yavaş yavaş bastım. 2 tane BES, 2 tane de MD almış olduk. Yani toplamda 6 tane MD, 7 tane de BES almış oldum arkadaşlar. Bence gayet güzel bir farm geçirdik. Fakat bizim buradaki olayımız DC flash bug'u var mıydı yok muydu onu test etmekti. Bence DC flash bug'u yok. Eğer varsa da hızlı basıldığında olmuyor, yavaş basıldığında oluyor. Çünkü ilk 1,5 saat hızlı basıldığı halde harikaydı. Ama ikinci 1,5 saat yavaş basıldığı halde berbattı. Bu da demek oluyor ki bu tam bir hurafe. Eğer bug varsa da kesinlikle yavaş basıldığında vardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.